Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fefaziz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. İlk short'unu çekmiştim. Bu da ilk videosu arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün şöyle gördüğünüz üzere özel arayüzümü yapacağım arkadaşlar. Bir de hassasiyet ayarımı yapacağım. Ve ses düzeni falan, bunları falan yapacağım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Özel arayüzden başlayacağım. Şu 3. sıradan mı yapmak istiyorum? Şunu şuraya alayım arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle ne yapayım ben? Bana lazım olmayan şeyleri atacağım. Mesela şu. Bana lazım olmayan şeyleri atacağım arkadaşlar. Mesela şu. Onu şöyle bir şey yapayım. Boyutunu küçülteyim. Şeffaflığını gidereyim arkadaşlar. Başka ne şey? Arkadaşlar bir de mesaj. Sonra şu kayık. Sonra şu ateş butonu. Sonra şu. Yani benim işime yaramayacak şeyleri ben atıyorum arkadaşlar. Lazım olduğu zaman oradan çıkarırım. Sonra şunların hepsini şöyle bir koyayım şuraya arkadaşlar. Çünkü şey yapacağım. Şunu büyüteceğim arkadaşlar. Onun için bir alan açacağım. Alan açmak için. Arkadaşlar böyle bir büyütelim. Ben bunu en az bir 80 yapsam mı ya? 80 çok mu büyük? Bence 80 iyi arkadaşlar. Direktmen 79 oldu. Neyse. Arkadaşlar buradan şunu koyuyorum. Tam hizalamam gerekiyor. Çok yapışık oldu. Arkadaşlar şöyle yapsam daha güzel olur. Evet, şu an çok iyi oldu. Herkes kendi oynayışını farklı arkadaşlar. Ben böyle oynuyorum. Siz yani benimkisi gibi aynısını yapmayın yani. İstiyorsanız yapabilirsiniz ama kendi oynanışınız ayarına göre yapın arkadaşlar. Şöyle yapayım. Hatta bunu şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şunu da şuraya alayım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. Şöyle. Bunu birazcık daha yukarı. Bunu biraz daha. Bunu biraz. Tamam. Arkadaşlar şimdi geldik sol tarafa. Şu butonu öncelikle bir küçülteyim. Küçülteceğim zaten, böyle kullanıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şunu bir 70 mi yapsak be? Evet, 70 iyi arkadaşlar, idealdir. Şuradan şunu şunu falan. Dur. Çantamızı da 80 yapalım. Arkadaşlar her 80 ya da 70 benim için iyi. Bu arada bunu 80 mi yaptım? Bakayım. Evet, 80 yapmışım. Şöyle koyayım arkadaşlar şunu. Düzgün bir yere şöyle bir sabitleyeyim. Güzel oynayış olarak açısından.
Şu şeyi de bir 80 yapayım arkadaşlar onda. Hepsi aynı hizada olmasını istiyorum çünkü. Şöyle yaptım arkadaşlar onda. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Evet, şu dürbünü çok güzel bir yere koymam gerekiyor. Güzel sıkmak için. Onu şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle güzel oynarım ya. Evet, öyle daha iyi olur. Bunu da bir 80 yok, 80 bayağı büyük olacak. Bu kaç? Bu 70 ise bunu da 70 yapalım. Çünkü yanında çok büyük kalacak biliyorum. Hatta onu 75 yapacağım arkadaşlar. 75 en güzeli. Şöyle 75 yaptım. Bunu şöyle, ben normalde bunu şöyle kullanırım. Yok. İkide bir çarpıyor ama evet yaptım, tamam. Güzel. Ama bu dürbün ne alaka oraya geldi? Evet, dürbün de tamam arkadaşlar. Şimdi kullan. Evet, kullanı biraz bayağı bir büyütmem gerekiyor. Köşede kalıyor çünkü çok. 76 ya da 75 yapabilirim bunu ben. Şunu çok kullanmıyorum. Şöyle üstte bir yere koyayım. İnterneti birazcık büyütüp yana koyacağım arkadaşlar. Şöyle yan tarafta kalsın. Şu beğeni kısmını buraya koyalım. Şu can şeyini biraz büyütelim arkadaşlar. Güzel dursun. Bunu da birazcık büyüteceğim. Şöyle tamam. Şu ekstra güç, onu buraya koymayayım ya. Çok yer kaplayacak orası. Bunu direktmen Victor için arkadaşlar. Auto. Auto gerçekten önemli. Pompalı ve uzaktan ateş bomba atabiliyoruz. O çok önemli. Evet, şu bildirim şeyini, bildirim mi bilmiyorum ki, şu an şu mesaj geliyor hani davet isteğini kabul et falan işte. Her neyse. Bu ikinci şey buz. Bunu çok kullanmam ama arkadaşlar bu şeyden çok çıkmıyor önüme aslında. Bunu direkt ortaya koyayım. Can kulağımıza buraya koyayım. Şunu da şuraya. Arkadaşlar böyle tamam oldu. Evet, özel arayüzümüz tamamlanmıştır arkadaşlar. Şimdi hassasiyet ayarımı yapacağım. Benim her zaman kullandığım hassasiyet ayarı. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Güzel kafa atıyor arkadaşlar. Zaten videolarda bazen kafa atacağım. Onun editini yapacağız ama görürsünüz nasıl kafa attığımı bu hassasiyetle. Hemen şöyle yapıyorum. Bunu 82 yapacağız. Bu 100 kalacak. Bu da 100 kalacak. Bu da. Bu 45. Evet, 45 kalıyordu bu. Bu 68 kalacak. 68. 68. Hemen şöyle 68 yapalım. Evet, 68 yaptık. Grafikler arkadaşlar, grafik yüksek yapalım bunu. Bunu illaki yüksek yapmamız gerekiyor. İllaki otomatik ölçek açık olacak. Bu açık olmasın.
Ses efektimiz. Bunu sesi açmayayım şimdi arkadaşlar. Sesi açmayayım. Benim sesimle karışmasın. Sonra yine açarız. Evet, şu şeyi hemen indireyim. Bu rakip para bilmem ne. İşte bunları yaparım ya. Bunlar çok yani kullanılmaz bir şey arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Temelden Google hesabıma bağlamışım. Kontroldür. Hareketli olacak burası. Ağ titreşimi. Ve geldik son şeye arkadaşlar. Şuradan ayarlardan şöyle geliyorum. Buradan açık yapıyorum. Açık açık. Benim her zaman kullandığım, eski hesabımda kullandığım gibi. Bu arada eski hesabım çalındığı için şey yani onun şeyini yapıyorum arkadaşlar. Ama bir şey olmaz yani, çok onda da oynamamıştım aslında ama çaldılar yine de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada optimizasyon, nerede optimizasyon? Onu açmayacağım zaten. Evet, kapalı yaptı arkadaşlar. Optimizasyon arkadaşlar. Onu kapattım. Bu kadar arkadaşlar galiba. Başka bir ayarlardan zaten sadece yapacaktım. Temel tamam. Hassasiyet tamam. Arayüz tamam. O da ayar. Tamam, bu da bildirim falandır. Bildirim yabancı davetler yok. O açık olsun yine de. Bir şey olmaz arkadaşlar. Titreşim açmıyorum maalesef. Onu sevmiyorum. Şöyle silahlara bir bakayım öylesine arkadaşlar. Çok silah bir şey yok aslında arkadaşlar. Bu var işte. Bunlar falan var arkadaşlar. Şöyle falan. Bu kanalımın ilk videosuydu arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere. İkide bir de mesaj geliyor. <laughs> Neyse, evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, cansınız. Son olarak bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şurada bir eklenti yeri var arkadaşlar. Bakın, eklenti yerini çevrim dışı olanlar arkadaşlar silin. Çünkü önceden kaldığı için hesabınıza bazen bug giriyor arkadaşlar. Bug olabiliyor, onu da söyleyeyim yani. O yüzden ben bunları birazdan kaldıracağım. Bunu da bir arkadaşımdan öğrendim arkadaşlar. Sizlere de söylemek üzere söylemek istedim. Burada videoyu da sonlandırırım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.